Arkadaşlar futbol referee mi neydi bu hakem oyunu. Ben şimdi bunu oynayacağım. Açılsın. Ya ben bunu önceden oynadım baya. Baya da iyi oldum. Sosyal ağ dört bin, on dört bin, on dört bin dokuz yüz seksen bir abone var. Size hakkında bilgin var mı? Ya bazı param da bu. Yani bir yerden sonra kolay. İlk maçımızı sizle beraber maçımızı görüyoruz. Martinez bir müdahale. Martinez bir müdahalede topa ulaşamadı ve rakibin bacağına vurdu. Bir sarı kart. Ee, müdahale. Olursa karardan sonra bir ayak topu fırladı. Uyarı. Bir sarı daha verirdim ama gerek yok. Bir VAR'a bakalım arkadaşlar. Golü onaylıyorum. Çok doğru bir gol. Sol üstte puanımız yetiyor. Yoğunluk seviyesi ne olduğunu tam da ben bilmiyorum. Tam ben de bilmiyorum. Gabriel rakibini arkadan ittirdi. Sarı kart göreceksin artık. Cabrera. Yoğunluk seviyesini tam bilmiyorum. Bu arada siz oyunu yarıda kes. Ben son bence cesaretliydi. Çıktı değil mi? Topu yanlış tarafı verdim. Güzel bir gol ama hiç emin değilim. Yanlış görmüş de olabilirim ama. Kazıyor. Güzelce bir gol atıyor, evet. Domingo. Domingo. Kim yapıyor faul? Başka topu kontrol etmek için eli kullanarak bir avantaj elde eder. Oo, ama pozisyon neydi? Tam göremedim ben. Neyse, susalım. Ee, o tam kırmızılık da olabilirdi. Yanlış görmüş olabilirim de. Ek süre iki dakika yeter. Ee, iki dakikadır oyundayız zaten. Olmuş olsun. Lig üçüncü lig ilk yarımız böyle bitti. yirmi dört yüz kişi maçı izliyor şu an ilk yarıyı. Ortega istemeden eliyle oynadı. Ortega bu bir atak pozisyonu olmadığı için Ortega'yı uyaracağım. Topu kullansın. Ortalama bu istatistiklerimi göstereceğim şu an kaç maç oynadım. Hani on bu ne diye. Ortega, Torres. Gol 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 Gol. Ben mi yanlış gördüm? Torres ileride miydi? Torres. Domingo'ya Domingo. İnge, İngiliz. Torres tamam. Faul. Torres kasıtlı olarak rakibin gömleğinden tuttu. Torres yarattı. Bence doğru bir karar. Yok, yani gömlek dedi şeyinden, ee, formasından, tişörtünden, formasından. Doğru şu an. Bana gitti, inşallah doğru verdim. Görmedim çünkü ya. Çok topu izlemiyorum ben. Ben hmm, güzel. Ya bazen hata mı yapıyor? Bazen vara basıp direkt atlıyorum, yoksa biraz daha uzun sürüyor. Bence üçüncü dakikası var ya. Bitti. dokuz. Hatam neymiş? Hatam da yok benim. dokuz olma nedenini anlayamadım. beş olurdu normalde de. Flash haber. Bugün oyunda bir oyuncu ciddi bir yaralanma geçirdi. Bugünkü maçta bir oyuncu ciddi bir yaralanma yaşadı ve baş hakem oyuncunun güvenliği önceliklendirerek oyunu durdurma konusunda takdire şayan bir karar verdi. Teşekkürler. Bizden bahsediliyor. Ay, futbol seyirci futbol takımına. Boş verin siz bunu. Evet. Ee, istatistikler. Toplam on altı maç oynamışım. Ortalama puanım e, sıfır, dört virgül sıfır. Arkadaşlar yanlış karar şeyinin bu kadar yüksek olması, ben bir maçta çok sinirlenmiştim. Herkese kırmızı kart vermiştim. Toplamda iki takımdan da e, üçer üçer yani altı kişi gitmişti maçta. Hakem türüm sert. Durumum durum yani ünlü değil, acemi. otuz bin de param var. elli bin seksen bin olmasını bekliyorum. Bir dakika, elli bin değil seksen bin. Ev alacağım şu an. Apartman çok katlı bir konut binası. Ben tek bir daire de almak istesem bana yeter de. İşte hakemliğin şeymiş. Ee, nasıl oynanır biliyorum. Arkadaşlar çarpıya bastığınızda şöyle. Bakalım ne olmuş. Bardas rakibin bacağına bastı. Şöyle bir uyarı.
Moreno, Moreno. Verdi Torres'e. Torres dışarıda. Arkadaşlar oyuncakları yani sallamasyon. Gerçek bir at gibi gelmesin size. Kulüp atları bazen doğru oluyor da Sevilla. Sevilla yine Sevilla yazmışlardı. Kaleci kullandı. Faul. Bardağı yüksek bir top için Almeida. Emre sana bir destek kullanıyor. Senin bir çocuğu yarın olduğu için bir sarı kart gösteriyorum. Topu Almansa kullanacak. Arada puanım otuz beşinci dakika ya da kırk beşinci dakika arası gözükmeye başlıyor. Sol üstte. Puanlama diye yazıyor. Bir falda olsa tam gözükür de. iki. Oo. Torres topa eliyle dokundu. Hata yapan kim ama? Sarı kart göster. Almansa de. Hak etti çünkü. Oo. Bence çok doğru yönettim noktada. beş puan. Ortalama şu an puanım da beş. Suarez almazsa Suarez top için yapılan bir kavgada o bir sarısı var. Suarez sarı var. Kullanacak. Gol gelebilir Suarez üstünden. Allah. Ne yapmayı isteyeceğim? Offside'de gibiydi, gol olursa bir bakacağım. Kim yaptı? Gomez rakibi iki eliyle tuttu. Atak anı. Kırmızı oyundan çıkıyoruz. Yani tam görmedim ama çok büyük bir atak yapılıyordu orada. Belki puanım şu an çok düşecek ama benim için doğru bir karar. Doğru bir karardı. Yanlış diyemişler. Yani puanım üçe düştü. Bence çok doğru verdi. İki eliyle tutmuş atak puan şey bu. Gol var. Fernandes ayağı yukarıda bir tehlike çıkmış. Nerede hocam? Top oyunu başlasın. Top oyun dışı. Altta.
Ekstra dört verelim. Gol mü gelecek? Torres. Nasıl bir gol lan o? İşte şu an offside'a bakabilirim. Çok net bir şekilde bence offside da. Yani şu gerizekalı Suarez yüzünden offside. Golü onaylayacağım. Aa! Arkadaşlar offside değil miydi o? De offside değildi. Allah Allah. Maç dönüp baktığımızda geriye dönük olarak gözden geçireceğiniz ve değiştireceğiniz herhangi bir karar var mı? Yansın geriye dönüp fayda taşıyla. Doğru itibar abone geldi. Abone ne? Tamam. İtibar da önemli arkadaşlar. Haber haber haber. Altın ve hisse senetlerine yatırım yapmak. İyi bilinen hakem basın toplantısında altın ve hisse senetlerine yatırım yapmaya başladığı açıkladı. Bu şekilde pasif gelir konusunda büyük bilgi sergiledi. Arkadaşlar ben şimdi hisse aldım. Hisse senetleri. Bunu nasıl satacağımı bilmiyorum. Dur bakayım ondan fazla maç. Anne yok ya. Nasıl satacağım? Hedefler. Şimdi en alt ligdeki ilk profesyonel maçları yönetiyorsun. Daha iyi olmak için kendinizi zorlamaya devam edin. Yakında bir sonraki seviyeye ulaşacaksınız. Doğru sarı kart on beş puan. Az kaldı ya. Her şeyi doğru yaparsam bir maçta. Doğru süre tarif ediyorum bence ama. Allah Allah, nereden satacağım bu şeyi? Arkadaşlar bildiğiniz bir şey varsa söyleyin. Yani şuna göre sırala. Şöyle. İlk attığım şey dağlara gidin. İkinci maçımda mıydı? İlk maçımda mıydı? Sen çok iyi bir hakemsin. Oyuna başladın. Hakemler iş başında. Bakın tek ilk kupam bu benim. Sonra şöyle Krampus çıkış zamanı. Big Start. Yedek kartım var. Haydi bakalım. Her şeyi doğru yapmaya. Turuncu kırmızı renk tamamen kritik bir anlamdadır. Sarı genel oyuncu sarı kart gösterilerek çözülebilen faul anlamına gelir. Yeşil renk genellikle basitçe göz ardı edilebilecek hafif faul ve sınır anlamına gelir. Ben bunu ilk defa okuyorum.
İnanmazsınız ama ben bunu ilk defa okudum. Turuncu ile kırmızıyı biliyordum da hiç emin olamıyordum yani. Bakın sarı kart vereceğim. Molin topu temizlemeye çalışırken Gomez başına yakınında yüksek bir tepki dönmesi. Oo, bu önce bir sözlü uyarı ama bir daha böyle bir şey olursa çok kötü olur. Gol mü? Ah be. <sighs> Rodriguez, Rodriguez, Rodrigo. Kaleciden o korner, uzaklardan gol mü? Tekrar bir korner, faul. Cabrera rakibini arkadan itti. Cabrera kötü korup davranışı göre yap. Yani korner devam etsin. Ama serbest bırak dediğimde ta buraya alıyor. Anlayamıyorum. Gomez kas spazmı yaşıyor ve sahada yatıyor. Of, yarıda kes topçu önde bunda. Ne? O, puanıma bakın ya. Biri düştü. Bence doğru tarafı verdim. Yani bu nasıl hemen dört puan düşürdü ya? İki dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi maçı durdurayım. Benim iki dakika işim var. Bekleyin. Evet arkadaşlar bu maç bitsin. Hatta ilk yarı bitsin. Ben maçı bitirip size haber vereceğim. Yirmiyi izleyeceğiz. Rara. Oha hayvan. Devam et. Önce kullan. Ben doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Isırmak ne ya? Hayvanat bahçesi mi bura? Allah Allah. Ben böyle bir şey görmedim. Bir sarı kart. Bir sarı kart. Devam et. Top sende. Üçe çıkaralım, olmaz. Kırmızı çok kötü.
Beşe bitirdiğim çok maç var. Sarı bir de olsun ya. Üç sarı yapıyor da. Olmayacak. Bak bir rakibin üzerine atladı. Oha ya. Sarı kart. Al şunu. Bir tane daha yap lan Gil. Bir tane daha yap. O konuşturunca. Üç. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bir dakika ne? Bu maçta hakem olarak öğrendiğini sen öğrenmiş. Müşteri bağımsız olur, sakin olur. En iyi de adalet bir kararın tartışması olabilir. Doğru ya. Allah Allah. Doğru, herkesi memnun edemezsin. Bugünkü oyunda bir oyuncu ciddi bir yaralanma geçirdi. Bir maçta oyuncu ciddi bir yaralanma yaşadı ve baş hakem oyuncunun güvenliğini önceliklendirerek oyunu durdurma konusunda takdire şayan bir karar verdi. Teşekkür ediyorum. İstatistiklere girdiğimizde aynı. Ortalama puanım biraz düştü. Ee, sonra bir de para filan, abone filan arttı. Ee, bakalım bir şey alabiliyorsak alacağım. Arkadaşlar ben konsol filan alıyorum. Bu iptal oluyor, ben anlayamadım ya. Telefon, konsol, tablet, T V'miş o. Sonra koşu bandı. Başka bir şey almayacağım. Sonra kaydettim. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.